Merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Evet. Şunu kaldırmayı unutmuşum. Bugün sizlerle ilk Futbol 2025, sonra e-futbol oynuyoruz. FC Mobile gelir mi onu bilemem ama FC Mobile'i getirtmeye çalışacağım. Evet, başlayalım. Kadromuz böyle. Tabii ki ben durur muyum? Kaptanı değiştirdim arkadaşlar. Aslında Bruno Fernandes'de Cristiano Ronaldo yaptım. Cristiano Ronaldo yaptım.
Do you want your phone to be like this? Download this app for free and you won't need a TV in your home anymore.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Ben.
Maç başlıyor. Bu oldukça iyi.
Ronaldo kaçtı. Hayır.
Topu kendi aldı.
Kaptırdı kaleci.
Uzun pas.
Oğlum adam uzaya gönderdi lan topu. Bir şey vardı arkadaşlar, onunla uğraşıyorum.
Kısa pas.
Bununla uğraşıyorum.
Çok güzel ara pas.
Abo, abo.
Topu kendi aldı. Out atışı.
Oh, telefonu çarptım. Anam, anam.
Çok güzel uzun pas.
Arkadaşlar hemen bir şey yapmalıyım.
Kısa pas. Bu oldukça iyi.
O pas geçmedi işte. Abi o pas da neden geçmiyor?
Topu kendi aldı.
Bir çıldırtacağım beni bak. Hı?
Kısa pas.
<laughs> Hadi Ronaldo, koş Ronaldo.
Kısa pas.
Arkadaşlar vallahi Ronaldo az az ulaşıyordu ha.
Bu oldukça iyi.
Oğlum adama iki kişi dalıyorum. İki kişi adamın içinden çıkamıyor. Gel lan. Jack ve Ronaldo rekabet. Oyun böyle hatalar verebiliyor Ronaldo böyle.
Ne kadar harika bir fırsat.
Abi. Oğlum.
Topu geri aldılar.
Oğlum.
Harika bir kurtarıştı.
Yemin ederim harikaydı ama. Ben bile hayran kaldım ha.
Kısa pas. Top çalma.
Oğlum Ronaldo bile atamadı ya. Bunun gibi bir tane de kaleciye rastladım.
Ne kadar harika bir fırsat.
Abi sen şaka mısın?
İyi kurtarış.
Oğlum adam var ya. Makine makine. Lan bizim Ronaldo bile karşı koyamıyor.
Bu oldukça iyi.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Güzel bir defans.
Sonunda.
Gol!
Lan ben senin telefonu kullanmadım ki.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Kardeşim.
Herkesin gücü bize yetiyor.
İşte top geliyor.
Evet birinci yarı
İlk yarı iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
1-0. Ya bu ne ya oğlum? Nasıl bir oyundur Allah aşkına ya.
İkinci yarı başlıyor.
Başladık. İnşallah kendi kendimize kendi kendimize.
Kısa pas.
Oğlum adam tek eliyle kurtardı lan.
Top saha dışına çıktı. Bu oldukça iyi. Harika.
Oh be. Oğlum düşünsene oradan Ronaldo çıkıyor, rovaşatara vuruyor, gol oluyor lan. Var ya çok kötü çıldırdım.
Bu oldukça iyi.
Rakipler biraz zorlayıcı. Hele hele. Kaleci de.
Topu kendi aldı.
Ahtapot oğlum. Ahtapot kaleci mi oğlum?
Bu bir out.
Ya. Neden abanıyorsun ki oradan?
Uzun pas.
Ama tam da abanmadım yani. Tam abansaydım.
Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas.
Yağı çok basmış yemeği de o kadar yağ. Ben katmadım. Onu koy.
Kısa pas. Kısa pas. Topu kendi aldı.
Eve girdin mi?
Ne kadar harika bir fırsat. Kısa pas. Topu kendi aldı. Güzel bir defans. Çok hoş ara pas. Topu kendi aldı.
Edilmiş bir yerden başlayıp siz de lütfen kendi seçimlerinizi yapın.
Kısa pas.
Evet arkadaşlar, maç bitti, 1-0 yendik.
Maç sırasında her iki taraf da çok güçlüydü. Sonunda şans geldi ve kazanan bizim takım oldu.
Gol anlarını göstereyim de. Bakın.
İçine bırakmadım. Sereceğim mi? Serme.
Şöyle atmışım.
Bunlar karı koca kurmuşlar bu yeri.
Altı.
Adam da güzellik ne geziyor arada bir. Çok iyi bir şef o adam. Da notunu veriyor iyi diye.
Arkadaşlar maalesef videomuz burada bitiyor.